İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Bitme belirtisi göstermeyen gerçek bir savaş. Soykırım kelimesini kullandığı için yargılanan Türk gazeteci. Bakü savaş uçaklarını havalandırdı. İznik'te erken Hristiyan kilisesi ve mezarlığı keşfedildi. Su altındaki tarihi kilise, Artvin'deki HES projesi öfkeye yol açtı. Yağmalanan mülkün izi, UCLA Promise Enstitüsü'nde bir tartışma. Kayıp bir kimliğin arayışı, hafıza, kimlik ve adaletin anahtarı olarak Asatur belgeseli. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV'yi destekleyelim. Şafak vakti İsrail İran'a saldırdı ve İran'da füze saldırılarıyla karşılık verdi. Düşmanlıklar devam ediyor. Her iki tarafta da can kaybı ve yaralanmalar var. Bölgede gerginlikler artıyor ve tam ölçekli bir savaş da mümkün. İsrail yetkilileri açıkça İran devletini zayıflatmayı ve devirmeyi amaçladıklarını beyan ediyorlar. Bu, İran içinde bir parçalanma ve Suriyelileşme senaryosuyla tehdit ediliyor. Türkiye ve Azerbaycan tarafından desteklenen İran'ın kuzeyindeki Pan-Türkist güçlerinin harekete geçirilmesi özellikle tehlikelidir ve Türkçe konuşan nüfusu ayrılıkçı adımlar atmaya teşvik etmektedir. İran'ın zayıflaması Doğu Ermenistan'a yönelik Türk-Azeri baskısının artmasına da yol açabilir. Bu ciddi durumda Ermeni yetkililer henüz Güvenlik Konseyi'ni toplantıya çağırmadılar ve yalnızca kısa basın açıklamalarıyla yetindiler. Ermenilere uygulanan soykırım ile ilgili bir röportaj nedeniyle Türk gazeteci Tuğçe Yılmaz hakkında ceza davası açıldı. İki genç Ermeni ile röportaj yapmış ve 1915 olaylarını tarihi bir acı ve anı olarak nitelendirmişti. Tuğçe Yılmaz, Türk milletine hakaret gerekçesiyle Türk Ceza Kanunu'nun 301. maddesini ihlal etmekle suçlanıyor. Gazeteci GBT sistematik kontrol sırasında gözaltına alındı ve bir gece polis gözetiminde kaldı. Türk gazeteci Tuğçe Yılmaz, "Ben sadece bir gazeteci olarak görevimi yerine getiriyorum. Kimseyi rencide etmedim, sadece tarihi bir olayı günümüz neslinin gözünden anlattım" dedi.
İnsan hakları aktivistleri ve avukatlar bu tür davaların ifade özgürlüğünü ihlal ettiğini belirterek davanın gidişatını eleştirdiler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi emsalleri tarihi konularda görüş bildirmenin suç olarak kabul edilemeyeceğini açıkça göstermektedir. Türk mahkemeleri daha önce birkaç benzer davada beraat kararı vermiş ve soykırım kelimesinin kullanılmasının ifade özgürlüğü sınırları içinde kaldığını belirtmiştir. Azerbaycan savaş uçakları Artsakh cephesine uçuşlara başladı. Minval.az'a göre bugün Bakü Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları Artsakh yönünde uçuyor. Bakü Savunma Bakanlığı bu bilgiyi doğruladı. Batı Ermenistan'ın Antik İznik kentinde Kutsal Baba'ya adanmış bir bazilikanın yakınında yapılan arkeolojik kazılar sırasında erken dönem Hristiyan kilisesi ve mezarlığı keşfedildi. Bursa Uludağ Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Mustafa Şahin liderliğindeki su altı arkeolojik kazıları 2015 yılından beri devam ediyor. Son kazılarda Ermeni Hristiyanların mezarları ortaya çıkarıldı. Kazı katılımcıları Bazilikanın kalıntılarının milattan sonra 325 yılında toplanan ve Kutsal Patrikler Kilisesi olarak bilinen 1. İznik Ekümenik Konseyi'nin yerine inşa edilen kiliseye karşılık geldiğini belirtiyorlar. Bu konsey İsa Mesih'in tanrısallığı doktrininin kabul edildiği Hristiyanlık tarihinde önemli bir aşamaydı. Kazılar sırasında keşfedilen insan kemikleri parçalara ayrılıp incelendikten sonra orijinal konumlarına geri döndürülerek onurlu bir muamele görüyor. Bu yaklaşımın amacı yalnızca bilimsel gerçekleri toplamak değil, aynı zamanda geçmişin anısına saygı göstermektir. Türk devleti bir yandan antik Hristiyan mekanlarını canlandırırken, onları bir turizm kaynağı olarak kullanırken, diğer yandan tarihi Ermeni topraklarındaki Ermeni kiliselerini ve kültürel mirasını sistematik olarak yok etmeye devam ediyor. Bu ikili tutum, hafızaya seçici bir yaklaşımın ve tarihin manipülasyonunun kanıtıdır. Batı Ermenistan'ın Artvin ilinin Ardanuç bölgesinde 1. sınıf kültürel miras koruma bölgesi içinde bir hidroelektrik santrali HES inşa edilmesi ciddi endişelere yol açtı. Bulanık Nehri üzerindeki Ardanuç Regülatörü 5 projesi yalnızca yerel köylülerin sulama sularını tehlikeye atmakla kalmıyor, aynı zamanda tarihi bir kilisenin kalıntılarını su altında bırakarak geri döndürülemez hasara yol açtı.
2010'dan beri projeye karşı hukuki mücadele yürüten yerel halk, devletin ilgisizliği ve çelişkili mahkeme kararlarıyla karşı karşıya. Danıştay'ın çevresel etki değerlendirmesi ÇED raporlarını defalarca reddetmesine rağmen proje devam ediyor. Ardanuç Nehri Kardeşliği platformunun sözcüsü Elyese Uygun, bildirdik ancak hiçbir yanıt gelmedi diyor. Ona göre kilise alanı önce ihmal edildi ve ardından nehir yatağındaki değişiklik sonucunda kültürel miras kelimenin tam anlamıyla su altında kaldı. Bu eski yapı korunsaydı turistik ve eğitim amaçlı bir varlık olabilirdi. Ancak bugün telafisi mümkün olmayan bir kayıpla karşı karşıyayız diyor. Kültürel mirasın yanı sıra yerel çiftçiler de su kaynaklarındaki azalma konusunda alarm veriyor. Kamu mücadelesi ve yasal adımlar sonucunda hiçbir yapı durumu kontrol altına alamadı ve yeni seçilen yerel liderlerin sessizliği sakinleri yalnız bırakıldık demeye yöneltti. Bu dava geri dönüşü olmayan kayıplar pahasına ekonomik çıkarların kültürel ve çevresel değerlerden nasıl önceliklendiğinin kanıtıdır. Türk yetkililerin eylemsizliği ve bazı durumlarda Ermeni mirasını yok etme sürecine açıkça katılmaları 1895'te başlayan soykırım inkarı ve kültürel baskı mantığını sürdüren bir politikayı karakterize ediyor. 16 Haziran 2025'te Los Angeles'taki UCLA Promise Ermenilere uygulanan soykırım çalışmaları merkezi Envali Metruke terk edilmiş mülkiyet konusuyla ilgili büyük bir web semineri düzenleyecek. Seminere programın direktörü olan ünlü tarihçi, yazar ve soykırım uzmanı Taner Akçam ev sahipliği yapacak. Girişim 1915 soykırımı sırasında ve sonrasında Batı Ermenistan'ın 34 kasaba ve köyünde Türkiye tarafından işgal edildikten sonra Ermenilere ait mülklerin hak sahiplerine herhangi bir tazminat ödenmeden açık artırmalarda nasıl satıldığını sunuyor. Araştırmacı Sait Çetinoğlu yıllardır bu keşifler üzerinde çalışarak yüzlerce tarihi ifade topladı ve bunlar artık dijitalleştirildi, İngilizceye çevrildi ve çevrimiçi olarak halka açık hale getirildi. Taner Akçam bu çalışmanın mülk müsaderesi ve ekonomik yağmanın soykırımın ayrılmaz bileşenleri olduğunu gösterdiğini belirtiyor. Ayrıca arşiv materyalleri toplamanın zorluklarını ve işbirliği ihtiyacını da vurguluyor. Seminer, devlet politikası, şiddet ve ekonomik sömürü arasındaki ilişkiyi tarihsel gerçeklere dayanarak tartışma fırsatı sunacaktır.
Taner Akçam katılımcıları bu önemli tartışmaya katılmaya davet ediyor ve programın ortak yazarı Sait Çetinoğlu'nun katkısının paha biçilemez olduğunu vurguluyor. Materyal agung.net'e dayanmaktadır. 19 Ocak 2025'teki premierinin ardından belgesel film Asatur, farklı şehirlerdeki izleyicilere Malatya'da yaşayan Hüsamettin Kurultay'ın Ermeni kimliğini arayışındaki dokunaklı öyküsünü sunarak turnesine devam ediyor. Film yalnızca kişisel kimlik keşfinin yolunun bir kaydı değil, aynı zamanda Ermenilere uygulanan soykırım mirasıyla yüzleşme bağlamında kolektif hafızayı yeniden canlandırma girişimidir. Filmin senaryo danışmanı ve aynı zamanda Bitmemiş Hikayeler ve Seni Ararken adlı kitapların yazarı olan Mesut Ethem Kavallı, susturulmuş seslere ses vermek için tarihle yüzleşmenin ahlaki bir görev olduğunu vurguluyor. Gözlemlerine göre resmi inkar politikası Ermeni, Asuri Süryani ve diğer toplulukların yaşadığı travmaları tanıma ve yeniden değerlendirme sürecini hala engelliyor. Asadur'un kahramanı Hüsamettin Kurultay, inkar siyasetinin devlet sisteminin tüm katmanlarına nüfuz ettiği bir ülkede gerçek kimliğinden kopuk bir şekilde büyüyerek kültürel yetimliğin acısını çekti. Samimiyeti ve tarihi adalet için verdiği mücadele yalnızca yaratıcı ekibi harekete geçirmekle kalmadı, aynı zamanda filmi hafızanın ve kimliğin yeniden keşfinin bir vasiyetine dönüştürdü. Filmin Almanya'da ve Belçika'daki birçok şehirlerdeki gösterimlerine tarihçiler, insan hakları aktivistleri ve kamu figürlerinin katılımıyla tartışmalar eşlik etti. Mesut Kavallı bu hikayelerin geleceğe bir mesaj olduğunu vurguluyor. Hafıza olmadan adalet olmaz ve adalet olmadan barışçıl bir arada yaşam olmaz. Kaynak Dikran Çandoyan. Bugünün Batı Ermenistan Ermenileri. Sevgili yurttaşlar ve sevgili soydaşlarımız, Batı Ermenistan'ın kaderiyle ilgilenen adanmışlar. Bugün bu büyük jeopolitik olaylar girdabında her zamankinden daha fazla birleşmeye, birbirimizi desteklemeye, birbirimizle daha yakın iletişim kurmaya ihtiyacımız var. Bugün milletimizin bütünleşmesine ve kendi haklarımız için mücadeleye gerçekten katkı sağlayan, talepkar olan çok az sayıda yapı mevcut. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV, hepimizin iletişim kurabileceği, birbirimizi tanıyabileceğimiz, tarihi vatanımız ve çevresinde meydana gelen çeşitli olaylardan haberdar olabileceğimiz eşsiz platformlardan biridir.
Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Western Armenia TV ilkelerine ve izleyicisine sadık kalarak yeni yaklaşımlarla kesintisiz çalışmalarına devam ediyor. Bildiğiniz gibi televizyonumuz kendi reklamını yapmıyor. Ağırlıklı olarak Batı Ermenistan'ın tarihi, bugünü ve geleceğiyle ilgili siyasi ve diğer bağlamların yanı sıra çeşitli konuları gündeme getiren haberler yayınlıyor. Sizlere ayrıca Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı, hükümeti, Ulusal Meclisi ve diğer yapıların faaliyetlerini şeffaf ve erişilebilir bir şekilde sunuyoruz. Sevgili soydaşlarımız ve vatandaşlarımız, sizlerin de desteğiyle televizyonumuzun imkanları daha da genişleyecek ve güçlenecektir. Batı Ermenistan Televizyonu tarihimizi, kültürümüzü ve kimliğimizi korumayı ve yaygınlaştırmayı amaçlayan haftalık Batı Ermenistan gazetesini yayınlayarak en önemli başarılarından birini kaydetti. Desteğiniz bilgi alanını daha da genişletecek ve atalarımızın ihlal edilen haklarının korunması, haklı davanın yeniden elde edilmesi için daha net ve güvenle mücadele edecektir. Adaletin yeniden tesisi için gelin birlikte mücadele edelim. Birlikte daha fazlasını yapabiliriz. Birlikte biz daha güçlüyüz. Unutmayın, siz yoksanız biz bir eksiyiz. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.